Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün videonun başlığından da gördüğünüz üzere birbirinden ünlü boksörlerin maçlarını izleyeceğiz. Ben buraya arkadaşımın daveti üzerine geldim. Normalde bir izleyici olarak katılmak istesem bu ringin, bu maçların izlenme maliyeti ekranda gördüğünüz gibi. Ama benim e, çok yakından tanıdığım bir arkadaşımın e, boksa ilgisi olduğu için onun daveti üzerine geldim. Birçoğunuzun da tanıdığı bu arkadaşım Mustafa Akar. Davet ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu tarz etkinliklerin de devamı gelsin istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşım, bu videoyu da izliyorsan eğer sana şimdiden başarılar diliyorum. Birbirinden ünlü boksörlerin e, maçını izlemeye gidelim o halde.
Arkadaşlar, müzik sesinden dolayı e, sesi kapattım. Burada seslendirme yapıyorum. Hüseyin Can Polat ve Mustafa Gümüş birazdan kapışacaklar. Bu arada ilk defa canlı bir şekilde kickboks maçı izlemeye geldim. O yüzden bazı boksörleri tanımıyorum arkadaşlar. İzledikten sonra tanıyorum. Sizler hangisini tanıyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Mustafa Gümüş yerini aldıktan sonra şimdi de Hüseyin Can Polat geliyor arkadaşlar. Biraz isterseniz kimlerin geldiğinden bahsedeyim. Ee, gördüğünüz masalardaki alanlar V I P alanlar oluyor. Yani büyük iş adamları genelde orada oturup maçı izliyorlar. Ya da işte boksörlerin çok yakını olan işte dostları, ailesi genelde o alanlarda oluyorlar. Bu maç gösterisine Şafak Sezer, e, Çakal ve Ebo gibi e, ünlüler de geldi. Bunlar dışında tabii ki de sayılı zenginler de bu alanda yerini aldı. Birazdan kapışma başlayacak. Ben bu arada sunucusuna da ayrı bayıldım arkadaşlar. İnanılmaz derecede e, enerji veren bir konuşma stili var. Yani işini çok başarılı bir şekilde yapıyor.
Her yerde
Burada yakın çekimde sizlere göstermek istedim. İki tarafta bayağı çabalıyor ama hangisini taraftar daha çok destekliyor derseniz Hüseyin Can Polat derim.
Arkadaşlar, e, Mustafa Gümüş'ün ciddi bir kanama durumu olduğu için maça devam edemiyor. Hüseyin Can Polat kazandı.
Takdim ediyor. Hüseyin Can Polat'a işte yumruğu havada.
Kupayı takdim ettiler şu an.
Alkışlar onun için bir kez daha. Hüseyin Can Polat.
Ee, Mustafa'nın kaşı yarıldı.
Mustafa iyi bir şutunu ortaya koydu.
O yüzden kazanan Hüseyin.
Hüseyin önemli bir sporcusun. Enfusion'da ringe çıkmış bir isimsin. Türk kickboksunda çok önemli bir isim.
Vedat Kahramanoğlu.
Uluslararası arenada bizi gururla temsil eden, pek çok kez dünya şampiyonu olmuş. O geliyor ringe. Vedat Kahramanoğlu.
Vedat Kahramanoğlu gelecek. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Bakalım hangi yarışmacı kazanacak? Vedat Kahramanoğlu yetmiş yedi kilo. Daha önce de yedi kez dünya şampiyonası olmuş. Daha sonradan kendisiyle konuşma fırsatı yakaladım. Gerçekten kendisi çok samimi ve çok alçak gönüllü biri. Yani öyle egoist falan değil arkadaşlar. Gerçekten çok takdir ettim ve tanıştığıma da çok memnun oldum. Kendisi bu kickboksa çocukluğundan beri ilgilendiğini söyledi.
Kickbox kesinlikle kolay bir şey değil. Gerçekten yapanlara takdir ediyorum, bu sporla ilgilenenleri. Çok böyle abartısız, normal bir şekilde alana giriş yaptı. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Aa, bitti mi? Yok. İkinci round. Bence Vedat alır arkadaşlar.
Yok, daha Serhat var. Serhat'tan sonra Avni Yıldırım çıkar. Tabii. Serhat da çok güzel bir.
Second round, yardımcılar. Round two, ikinci round.
En başarılı döner tekmeydi. Oo, oo. Oo, düştü ama yaparken.
Vedat! Vedat!
Affetmiyor. Affetmiyor.
Arkadaşlar adam sadece bu zamana kadar yedi maç kaybetmiş, otuz dört maç almış. Direkt aldı maçı Vedat. otuz dört maç almış, yedi sadece maç kaybetmiş yani. Ben şok. Ama adam belli ediyor kendini.
Üstün dövüş rutini.
Atakan!
Önce bu Rodrigo mu ne o adam geliyor arkadaşlar. Sonradan Atakan gelecek. Zaten ilerleyen zamanlarda da göreceksiniz ki Atakan'ın destekçileri daha çok. Rodrigo'yu dediğim gibi ben hiç daha önceden e, ismini duymadım ama Atakan'ı zaten Survivor'dan da tanıyorum. Ve maçını en çok merak ettiğim kişi.
Atakan geliyor.
Türk sporcu geliyor ringe. Atakan Arslan.
Avatar Atakan Sivaslıymış. Daha önce de Survivor iki bin yirmi dört finalinde kendisini görmüştüm. Orada bir tanışma fırsatı yakalamıştım. Gerçekten çok samimi ve ağırbaşlı bir insan diyebilirim. Dünyalar tatlısı eşi ve çocuklarına da orada denk gelmiştim. Kendisiyle fotoğrafım da var. Boksörler arasında en çok heyecanlandığım kişi Avatar Atakan'ın maçı oldu. Ve gerçekten de böyle bir e, isteğim daha önce de vardı ama kısmet bugüneymiş. Bakalım maçı kim kazanacak? Hep beraber izleyelim. Sizler taraflar hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz önemli, yorumlarda buluşalım.
Atakan devrilme Atakan. Boğamına.
Atakan ya, ne yapıyorsun oğlum ya?
Adamın kafasını alıp yere sermeye çalışıyor.
Bak tutalım.
<laughs>
Maç bitti, maç bitti. Bakalım kim maçı? Bakalım kim müsabakayı üç sıfır sayıyla kazandı. Winning on points three zero. Red corner, kırmızı köşe, Atakan Arslan. Kupa ve madalyaları Sayın Kaan Aktan, Sayın Mert Aktan takdim edecek. Hollandalı sporcu madalyasıyla buluşuyor.
Atakan kazandı. Şaşırdık mı?
Ve işte Atakan'a da kupası takdim ediliyor. Herkes duysun, Avatar geri döndü. Burası Mega Fight Arena. Atakan, Atakan. Nefes nefesesin, biraz bekleyelim diyeceğim ama seni iyi tanıyorum. Nefes nefese bile değilsin aslında. Rahat maç oldu.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada sizi görmek gerçekten inanılmaz. Siz olmasanız biz olmayız. Face to face'de basın toplantısında bazı atışmalar oldu ama tabii ki bazı tatsız hareketler de oldu. Profesyonel bir şekilde sakin kalıp ringe cevap vermeye çalıştım. Bu maça son dakika dahil oldum. Yaklaşık bir buçuk ay falan antrenman yaptım. Kondisyonumu ileride kullanmaya çalıştım. Gördüm açıklarını ama vurup kendimi bitirmek istemedim. Günün sonunda plana sadık kaldım ve kazanan taraf biz olduk. Allah hepimize yar ve yardımcımız olsun. Sıra Sivas'ta Avni kardeşimle, Allah'ın izniyle o da kemeri inşallah ülkemize getirecek. Bu organizasyonda emeği geçen tepeden tırnağa herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Atakan Arslan! Atakan! Bir Sivaslı'dan daha tehlikeli bir şey varsa o da
İki Sivaslı'nın
iki Sivaslı!
bu iki Sivaslı ancak M F A'da bir araya gelir.
Haydi işte alkışlar onun için Atakan Arslan! Kroşe geldi.
Yapma oğlum. İyi, iyi, iyi dayandı, iyi dayandı.
Kapandı orada Mustafa Mervan.
İyi dayandı.
Hadi hadi.
Hadi on saniye. Bitti oh be.
İkinci roundda
Arkadaşlar <laughs> ee, biz videonun sonuna geldik. Ee, nasıl geçti genel olarak değerlendirirsem. Ha, Mustafa Ak e, mağlup oldu arkadaşlar ama ilk maçı olduğu için bunlar normal şeyler. Zaten rakibi onun e, yakından tanıdığı biriydi. Biraz da onun etkisi de vardı. Ama güzel mücadele verdi. Gerçekten kendisini takdir ediyorum. Ee, güzel, keyifli bir andı benim için. E, hayatımda gene unutamayacağım bir anı oldu benim için bugün. Bu tarz videoların da devamı gelsin istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Mustafa Ak'a çok teşekkür ederiz bizi bugün bu güzel organizasyona davet ettiği için. Kendisi bence yenebilirdi ama e, acıdı bence. Yoksa bugün çok güzel şeyler yapardı. Ama bir buçuk aylık eğitim için bence çok güzel bile e, dövüştü.
Evet, evet. Evet arkadaşlar.
Yani bir buçuk aylık eğitimdi çünkü.
Ee, Mustafa Ak'a gerçekten teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonda yanında olmamıza layık gördüğü için. Güzel, keyifliydi. Ee, zaten bir buçuk aylık e, bir eğitime rağmen çok çok iyi bence mücadele verdi diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Farklı bir içerik üretmeye çalıştım. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.